Evet sayın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir de etki tepki ile ilgili sayısal işlemli soru da çözelim. Ondan da soru gelebilir. üç kilogram, iki kilogram K L cisimleri var. yirmi Newton'luk kuvvetle itiliyorlar. Bize bir sürü şey soruyor. Sistemin ivmesi, K'nın ivmesi, L'nin ivmesi, K'nın L'ye etkisi, L'nin K'ya tepkisi. Sırayla başlıyorum. Sistemin ivmesi nedir diye soruyor. Hemen gideyim. Sistem için yazayım. Sistem için ne yazayım? Bir tane formül var ya bu dinamikte. F net eşittir M toplam çarpı A. Bunu yazacağız. F net bu sisteme etki eden kuvvet sürtünme olmadığına göre sadece yirmi Newton'dur. Başka kuvvet yok. O zaman net kuvvet yirmi. Hareket yönünde sağa doğru olur ya mecburen. Bu cisim sağa doğru itersen sağa doğru gider yani. Sürtünme de yok ya. O zaman hareket yönündeki yirmiyi artı aldım. Toplam kütle üç artı iki çarpı A sistem. yirmi bölü beşten dört metre bölü saniye kare bulduk sistemin ivmesini. Bu sistemin ivmesi dört ise parçaları olan K ile L'nin ivmesi de dörttür. Niye? Ulan bu sistem gidiyorsa bu tarafa doğru parçaları olan K ile L de gidiyor. Onlar geride mi kalıyor? Birlikte gidiyorlar işte. O zaman sistemin ivmesi neyse K ve L'nin ivmesi de olur. Bir anda üçünü de buldum. Üçü de dört. Sıra bu kuvvette. F, K, L. F, K, L dediğimiz şey şu. F, K, L U. K'nın L'ye etkisi. Bu kuvveti arıyorsan kime uygulandığına bak. Bu kuvvet L'ye uygulanmış. Git o zaman L için yaz. Ne yazacağız hocam? Bir tane denklem var ya. F net eşittir M A. Bu. Dinamikte tek bir formül var. F net M çarpı A. Yazdık. L'yi düşünüyoruz. L'ye bir tek bu kuvvet etki ediyor. Başka kuvvet yok. O da hareket yönünde olduğu için bunu artı aldım. F, K, L. Kütlesi L'nin iki kilogram. L'nin ivmesi dört. O zaman F, K, L sekiz Newton çıktı. Bak bunu buldum. sekiz Newton. E bu etki bu tepki. Etki tepki eşitti. O zaman bu sekiz ise bu da sekiz çıkar. Doğru söylüyorsun. Boşuna aramaya gerek yok. Bu sekiz ise etki sekiz ise tepki de sekizdir diye geçiştirebilirsin. Ama nasıl yapıldığını gör diye ben yapmak istiyorum. Şu kuvveti arıyoruz. L'nin K'ya tepkisi. Bu kuvveti arıyorsan kime uygulandığına bak. Kime uygulanmış bu kuvvet? K'ya. Git.
K için yaz. F net eşittir M A. K'ya etki eden iki kuvvet var. Biri yirmi, biri de bu kuvvet. Biri hareket yönünde. O yüzden bunu artı aldım. Biri de harekete zıt yönde. Bu F L K. O yüzden eksi aldım. Kütlesi K'nın üç kilogram. M yerine üç yazdım. K'nın ivmesi de dört. Burası ne çıkar? on iki. yirmiden kaç çıkarsak on iki olur? sekiz Newton. Zaten ben demiştim size eşit çıkacak diye. Nasıl bulunduğunu da görün istedim ve gördünüz. Şimdi geçiyoruz. Sürtünme kuvveti diye bir şey var. Onu anlatacağız. Sürtünme kuvveti nedir? Sürtünme kuvveti cisimle yüzey arasındaki pürüzlükten kaynaklanır. Pürüzlükten kaynaklanır ve cismin hareketini engellemeye çalıştığı için harekete zıt yönde olur. İşte mesela bu kalemin elimde durmasını sağlayan şey sürtünmedir. Biz böyle yürürken durmamızı sağlayan şey sürtünmedir. Ayağımla yer arasındaki sürtünme beni durdurur. Biz böyle dururken hareket etmemiz de sürtünme sağlıyor. Eğer ayağımla yer arasındaki sürtünme olmasaydı böyle kendimi öne doğru atamazdım. Mesela buzlu bir ortamda atamıyorsun zaten. Öne doğru gidemiyor ki ya, hemen düşüyor. Çünkü ayağınla yer arasındaki sürtünme yetmiyor seni ileri doğru atmaya. Yani sürtünme hem hareket e, hareket sağlar hem hareketi engeller. Değişik bir kuvvet. Ama aslında iki durum hariç, iki durum hariç hep harekete zıt yöndedir. Yazdım şuraya. İki durum hariç harekete zıt yönde olur. Bu iki durum nedir? Daha sonra anlatacağız. Haberiniz olsun. Şimdi söylemeyeceğim. Bir formülü var mı sürtünme kuvvetinin? Var. Sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı N'dir. Buradaki K nedir? K sürtünme katsayısı. N nedir? N de tepki kuvveti. Tepki kuvveti anlattık ya biraz önce etki tepki yasasında. İşte düşey düzlemde bir cisim varsa M G oluyor. Eğik düzlemde farklı oluyor. Üstten bir kuvvet olursa farklı oluyor. Ama bazı öğrenciler sürtünme kuvvetinin formülü nedir deyince hemen K M G değil mi hocam diyor. K M G genel formül değil. Genel formül bu.
K M G sadece özel bir durumun formülü. O da şudur. Yatay düzlemde bir cisim var. M kütleli cisim bu tarafa doğru gidiyor V hızıyla. Bu tarafa doğru giderken eğer zeminde sürtünme varsa sürtünme geriye doğru oluşuyor. Ve değeri de K çarpı N yerine M G yazıyorsun. K M G sadece bu durumun formülüdür. Genel bir formül değildir. Yatay düzlemde tek bir cisim varsa sürtünme K M G. Ama genel formül bu. K çarpı N. Çünkü N her zaman M G olmaz. Değişebilir. Bu soruyu bir de gidelim sürtünmeli çözelim. Sürtünme yokken ivme ve F K L'yi bulmuşuz. Bir de sürtünme varken bakalım. Hemen soruyu azıcık değiştireyim. K cismi, L cismi gene üç kilogram, iki kilogram, F eşittir yirmi Newton ama burası sürtünmeli, sürtünme katsayısı da sıfır virgül iki. Bakayım videomuzda sıkıntı var mı? Yok. Ne soruyor bize? Ya buradaki gibi bir sürü şey soruyormuş gibi yapmanın gereği yok. Bu üçü aynı çıktı, bu ikisi aynı çıktı. Bir bunu bir bunu soralım. Sistemin ivmesi nedir? K'nın L'ye etkisi nedir diye soralım. Başlıyorum. Başlamadan önce madem sürtünmeli bir sürtünme kuvvetlerini bulalım. Bu cisme etki eden sürtünme kuvveti, sen buradan yirmi Newton'la itince sürtünme onun hareketini engellemeye çalışır. F sürtünme K'yı bulayım. Şu kenarda bulayım, değerini yerine yazayım. F sürtünme K. K, M, G. Niye? Çünkü yatay düzlemde bunun gibi. K yerine değerini yazayım. sıfır virgül iki. Kütlesi üç kilogram. G yer çekimi ivmesi de zaten sabittir. Hep ondur. Bu işlemin sonucu altı Newton çıkar. A'da bulduğum bu değeri yerine yazayım. Bu altı Newton'muş. Şu diğer sürtünmeyi de bulayım. F sürtünme L. Bunu da bulayım. Bazı arkadaşlar direkt kafadan yapabiliyor. K M G diyor. sıfır virgül iki çarpı iki çarpı ondan dört Newton buluyor. Benim gibi kazmalar bulamıyor. F sürtünme L K M G yazıyor. K yerine değerini yazıyor. sıfır virgül iki kütle iki kilogram. G on. Buradan dört Newton buluyor. Sonra yerine yazıyor.
Aa, yerine yazdık. Önce şuna bir bak. Bu cisim hareket ediyor mu? Sürtünme acaba belki engelliyordur tamamen. Hiç hareket başlamıyordur. Şu yirmi, şunların toplamı on. yirmi bunların toplamı olan ondan büyük olduğu için hareket eder. Tamam, hareket ediyorsa artık sistemin bir ivmesi vardır. Ben de onu bulayım. Gideyim, sistem için yazayım. Sistem için ne yazacağımı tahmin ediyorsunuzdur. F net eşittir M toplam çarpı A. Dinamikte zaten bu formülü kullanacağız. Bu sisteme etki eden iki kuvvet var. Şey, üç kuvvet var. Biri hareket yönünde yirmi, ikisi de harekete zıt yönde sürtünmeler. Hareket yönündeki yirmiyi artı aldım. Hareketin zıt yönündeki sürtünmeleri de eksi aldım. Toplam kütle üç artı iki çarpı A sistem. Burası yirmi eksi ondan on. Burası da beş çarpı A sistem. A sistem iki metre bölü saniye kare çıktı. Tabi sistem ne yapıyorsa parçalar da onu yapar. K ve L'nin ivmesi de sistemin ivmesi gibi ikidir. Biraz önce sürtünme yokken, sürtünme yokken ivme dört çıktı. Şimdi sürtünme var, ivme iki çıktı. Bak bir şey anladım. Sürtünme olduğu zaman ivme azalıyor. Peki biraz önce sürtünme yokken K'nın L'si kaç çıkmıştı? sekiz. Bakalım şimdi kaç çıkacak? F K L. Şu kuvveti arıyoruz. F K L. Bu kuvveti arıyorsam kime uygulandığına bak. L'ye. Git o zaman L için yaz. Ne yazacağını biliyorsundur. F net eşittir M A. F net. L'ye etki eden iki kuvvet var. Biri F K L, biri de sürtünme. Bu hareket yönünde, bu da harekete zıt yönde. F K L'yi artı aldım. Hareket yönünde olduğu için sürtünmeyi de eksi aldım. Kütle iki, ivme iki. iki kere iki dört yapar. Eksi dört diğer tarafa artı dört olarak geçer. F, K, L sekiz Newton çıktı. Hocam biraz önce de sekiz Newton çıkmıştı sürtünme yokken. Sürtünme var. Gene sekiz Newton çıktı. Bu tesadüf mü? Hayır. Bu her zaman böyle olur. Sürtünme olsa da olmasa da bu iki kuvvet hep aynı olur. Her zaman aynı olur. Hareket ediyorsa aynı oluyor. Hareket etmiyorsa azalıyor da. Hareket ediyorsa ister hızlansın, ister yavaşlasın, ister sabit hızla gitsin, ister sürtünmeli ortam olsun, ister sürtünmesiz ortam olsun. Hareket ediyorsa eşit çıkar. Cisimler arasındaki etkileşim kuvveti her zaman eşittir. Hatta adam sana şöyle bir soru sorabilir. Sen bu bilgiyi biliyor musun diye.
Şimdi bu konuyu siz dokuzuncu sınıfta da gördünüz. dokuzuncu sınıfta gördüğünüzün biraz daha sertleştirilmiş halini göreceksiniz burada. Orada biraz F net eşittir M A yazıp geçiyorduk. Burada inceliklerden bahsedeceğiz. Mesela adam size şöyle bir soru sordu. Şurası A, şurası B, şurası C, şurası D, şurası da E. Buralar sürtünmeli. Burası sürtünmesiz. Yani şuradaki sürtünme katsayısı sıfır. Buradaki sürtünme katsayısı sıfır değil. Buradaki sürtünme katsayısı gene sıfır değil. Gene sıfır değil. Buradaki sürtünme katsayısı da sıfır değil. Yani buralar sürtünmeli, buralar sürtünmesiz. Şimdi burası sürtünmesiz. Ne soruyor? İki tane cisim vermiş. M bir, M iki kütleli iki cisim kaç bilmiyoruz. Bir tane F kuvveti iletiliyor, onu da bilmiyoruz. Birinci cismin ikinci cisme uyguladığı F kuvvetiyle bunlar itilirken birincinin ikinciye uyguladığı kuvvete bu bölgede F bir diyor. Ya da öyle demeyelim ya. Birinci, ikinci demeyelim. A, B cisimleri diyelim. Kütlesini bilmiyoruz. Bunun buna etkisi F bir oluyor. Sonra bu gidiyor gidiyor şuraya geliyor. Aynı A, B cisimleri. Aynı F kuvvetiyle itiliyorlar. B C arasında giderlerken aralarında oluşan etkileşim kuvveti F iki. Yalnız cisimler burada hızlanıyorlar. Bu kuvvetle onu söylüyor adam sana. Buraya geliyor. Cisim ilerlemeye devam ediyor, cisimler böyle F kuvvetiyle. Buradan geçiyor. Sonra D E arasına gidiyor. Burada cisimler arasındaki etkileşim kuvveti F bir. Bu bölgede F iki, bu bölgede F üç, bu bölgede F dört. Burada cisim hızlanıyor. Burada sabit hızlı gidiyor. Burada da yavaşlıyor diye bize veriyor. Bu bilgileri vermiş. Diyor ki cisim A cisimler, cisim bir tane cisim var. Cisimler A'dan E'ye kadar itiliyor.
Cisimler arasında oluşan etkileşim kuvvetleri F bir, F iki, F üç, F dördü büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Hepsi eşit ki. Niye sıralayayım? İster sabit hızla gitsin, ister yavaşlasın, ister hızlansın, isterse de sürtünmesiz olsun. Buralarda sürtünmeliyken değişik hareket yapıyor. Sürtünme yoksa zaten yapacağın tek bir şey vardır, hızlanırsın. Onu yazmamış bile buraya. Hepsi eşit. Hiç uzatma. F bir, F iki, F üç, F dört hep eşittir. Ben aslında şurayı ispatladım bak. İlk çözdüğüm örnek sürtünmesiz de sürtünmesizken sekiz çıktı. üç kilogram, iki kilogram, yirmi Newton yaptı dedik ya. sekiz çıktı. Sürtünmeliydi ama yirmi sürtünme ondu toplamı. yirmi ondan büyük olduğu için hızlanır. Bunu da ispatladım. Gene sekiz çıkmıştı. Bakın şunu da ispatlarım. O sürtünme katsayısına sıfır virgül iki değil sıfır virgül dört veririm. Sabit hızlı gider. O zaman gene sekiz çıkar. Yavaşlamasını da ispatlarım. Sadece zaman kaybederiz. Siz bana güvenin. Sürtünme katsayısına sıfır virgül altı versem yavaşlar. O zaman da K'nın L'ye etkisi gene sekiz Newton çıkar. Hatta bu ne ki? Ben size daha iddialı bir şey söyleyeyim. Biraz önceki şöyle eğik düzlemden açısının ne olduğunu bilmiyoruz bile. O K L cisimlerini K L üç kilogram, iki kilogram. Şuradan aşağı doğru F eşittir yirmi Newton uyguladık. Ya da şöyle şöyle bir eğik düzlem var. Bizim K L cisimleri gene var. O üç kilogram, iki kilogram. Şuradan F eşittir yirmi Newton'la ne yapıyorsun? Yukarı doğru itiyorsun. Daha iddialısı şudur bence. Ulan direkt düşey düzlem ya. Ah. K, L cisimleri. Aha K, aha L. üç kilogram, iki kilogram. Ben de yukarıdan aşağı doğru F eşittir yirmi Newton'la itiyorum. Eğik düzlemden aşağı doğru gitmiş. Eğik düzlemden yukarı doğru çıkmış. Sürtünme var yok. Hiçbir önemi yok. Yukarı çıkarken hızlanmış. Bana ne? Yavaşlamış. Bana ne? Sabit hızla gitti. La, hep aynı la. Hep aynı. Hareket ediyorsa bitmiştir. Hareket ediyorsa K'nın L'ye etkisi sekiz Newton'dur. K'nın L'ye etkisi sekiz Newton'dur. K'nın L'ye etkisi, bu ne hocam ya? Bu direkt şöyle iki cisim şöyle alt alta duruyor. Düşey düzlemde yani boşlukta duruyor. Üstten biz yirmi Newton'la itiyoruz. K'nın L'ye etkisi burada bile sekiz Newton'dur. Hepsini tek tek sayı vererek ispatlayabilirim. Ama sizin boyunuz uzamaz. iki üç hafta sonra unutur gidersin. Sen bana inan. De ki hareket ediyorsa eğik düzlemdeymiş, aşağı iniyormuş, yukarı çıkıyormuş, sürtünmeliymiş, sürtünmesizmiş. Hepsini ben hiç sürtünme yokmuş gibi ilk çözdüğüm örnekte olduğu gibi düşünebiliyorum. E daha rahat oluyor, sürtünmelerle uğraşmamış olursun. Anladın mı? Etki tepkiyi sürtünmesiz bir yüzeyde, yatay düzlemde neyse her zaman aynı olduğu için sürtünmeleri hiç hesaplamadan da yapabilirsiniz.